Merhaba, ben Yusuf Samet İnerisoy. Ankara Kent Konseyi'nde çalışıyorum. Serebral Palsiliyim ve Serebral Palsi'nin farkındayım. Ya siz neredesiniz ve Serebral Palsi'nin farkında mısınız? Sayın Halil İbrahim Yılmaz, Serebral Palsi'nin farkında mısınız?
Sevgili Yusuf, Ankara Kent Konseyi'nde seninle beraber çalışmaktan çok mutlu olduğumu ifade etmek isterim. Serebral palsinin elbette farkındayım. Ankara Kent Konseyi'nin Engelli Meclisi'nin sevgili sözcüsü Ersan Petekkaya, sen de farkında mısın?
Merhaba, ben Ersan Petekkaya. Serebral palsinin farkındayım. Sevgili Sinem Ersoy, siz serebral palsinin farkında mısınız?
Merhaba, ben Sinem Ersoy. Sevgili Ersan Petekkaya, mesajınızı aldım. Ben de serebral palsinin farkındayım. Ya siz sevgili Gonca Ertuğrul, serebral palsinin farkında mısınız?
Ben Gonca Ertuğrul. Serebral palsinin farkındayım. Ya siz Doktor Süleyman Basa, siz farkında mısınız?
Serebral palsi ile ilgili farkındalık mesajınızı aldım. Elbet farkındayım. Skylight International Başkanı Savaş Çolakoğlu, siz de farkında mısınız?
Biz serebral palsinin farkındayız. Siz farkında mısınız?
Merhaba, ben Esra Ersoy ve ben serebral palsili bir bireyim. Dolayısıyla serebral palsinin farkındayım. Peki ya siz sevgili Gürsel Baran, siz farkında mısınız?
Sevgili Esra, ben de serebral palsinin farkındayım.
Evet, Profesör Doktor Levent Eraslan ben. Serebral palsinin farkındayım. Siz farkında mısınız?
Ben bu sefer ben serebral palsinin farkındayım. Ya siz farkında mısınız?
Biz serebral palsinin farkındayız.
Siz farkında mısınız?